Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Mart Çarşamba Belmont Avustralya altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak on, üç, sekiz, beş, dört, bir, yedi. Birinci ayak on, üç, sekiz, beş, dört, bir, yedi. İkinci ayak on bir, on üç, yedi, on dört, beş, on iki, iki. İkinci ayak on bir, on üç, yedi, on dört, beş, on iki, iki. Üçüncü ayak iki, altı, dört, beş, bir, yedi. Üçüncü ayak iki, altı, dört, beş, bir, yedi. Dördüncü ayak sekiz numara tekimiz. Dördüncü ayakta sekiz tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayakta yedi tekimiz. Beşinci ayakta yedi tekimiz. Son ayak bir, üç, iki, dört, beş, on dört, sekiz, altı. Son ayak bir, üç, iki, dört, beş, on dört, sekiz, altı. Avustralya tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.